Merhaba arkadaşlar. Yine eğlenceli bir konu anlatımı ile karşınızdayım. Gün, hafta, ay, yıl ve mevsim kavramlarından sizlere bahsedeceğim. Günlere bakalım önce. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Evet, bir hafta yedi gündür. Bir yıl elli iki haftadır. Bir yıl on iki aydır. Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bir yılda dört mevsim vardır. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. İlkbahar ayları Mart, Nisan, Mayıs. Yaz ayları Haziran, Temmuz, Ağustos. Sonbahar ayları Eylül, Ekim, Kasım. Kış ayları Aralık, Ocak, Şubat.